Merhabalar, bugün basit ama etkili ameliyatlarımızın ikincisiyle devam ediyoruz. Bu ameliyatımız üst göz kapağı ameliyatı. Üst göz kapağı ameliyatına neden ihtiyaç duyuyoruz? Zaman içerisinde yaşın ilerlemesiyle beraber ya da yapısal olarak üst göz kapakları sarkmaya meyleder ve kirpiklerin üzerinde yığılmaya başlar. Görüntü olarak bu daha ileri yaşta göstermemize sebep olur. Fonksiyonel olarak ise kişinin gözünü açıp kaparken zorlanmasına ve ağırlık hissetmesine neden olur ve bu nedenle ihtiyaç duyarlar. Üst göz kapağı ameliyatı genellikle lokal anestezi altında yapılır ve ortalama yarım saat kadar sürer. Bu ameliyattan sonra gözün açma kapama çizgisine uygun olarak bir iz oluşur. Bu iz erken dönemde evet kendisini çok belli eder ama zaman içerisinde 2-3 ay içerisinde neredeyse yok denecek kadar azalır. Yıllar içerisinde ise tamamen kaybolur. Genellikle memnuniyeti yüksek bir ameliyattır. Şimdilik hoşça kalın, görüşmek üzere.